Bir prenses lüks bir kalede yaşıyordu. Sadece on dört yaşındaydı ama çok şımarık ve huysuzdu. Bir keresinde Nisan için bir şey buldu ve yeni yıl ziyafetinde bahar çiçekleri vardı. Baharın başlangıcını ilan eden bir kararname çıkardı ve saraya kardelen getirenleri cömertçe ödüllendireceğine söz verdi. Şehrin eteklerinde küçük bir evde kızı ve üvey kızıyla birlikte bir üvey anne yaşıyordu. Üvey kız çok tatlı ve kibar bir kızdı ve adı Masa'ydı. Üvey anne ve kızı çok tembel ve öfkeliydi ve zavallı kızı mümkün olan her şekilde incitiyorlardı. Prensesin vaat ettiği ödülü gerçekten almak istediler, ancak kışın kardelenleri nereden alabileceklerini düşünemediler. Yaşlı kadın, onlara bahar çiçekleri getirmek için Masa'yı ormana göndermeye karar verdi. Üvey kız, dışarısı karanlık ve soğuk olduğu için üvey annesine ona acıması için yalvarmaya başladı. Ve kışın ne tür kardelen olabilir? Ancak açgözlü yaşlı kadın hiçbir şey duymak istemedi. Daha büyük bir sepet verdi ve Masa'yı kapıdan dışarı çıkardı. Donmuş kız karanlık bir ormanda çok korkmuştu. Aniden uzakta bir ışık gördü. Çok sevindi ve onunla buluşmaya gitti. Ortaya çıktı ki, büyük ve yanan bir ateşti ve on iki kişi etrafını ısıtıyordu. Cesaretini toplayan kız onlara yaklaştı ve kötü üvey annenin onu ormana gitmeye ve kardelen toplamaya zorladığını söyledi. On iki ay olduğu ortaya çıktı. Kardeşler Masa için üzüldüler ve ona yardım etmeye karar verdiler. Nisan birader bir büyü yaptı ve aniden ormanda ve açıklıkta bahar geldi. Kar eridi, yeşil otlar belirdi, kardelenler açıldı. Kız çiçek toplamaya başladı ve kısa süre sonra onlarla büyük bir sepet doldurdu. Genç April onu çok sevdi ve ona sihirli bir yüzük verdi. Eğer bir sorun olursa yere atılmalı, bir büyü yapmalı ve on iki ayın tümü kurtarmaya gelecektir. Masa onlara teşekkür etti ve eve gitti. Kız kardelenleri eve getirdiğinde, üvey anne ve kızı buna çok şaşırdı. Masa yolculuktan çok yorgundu ve hemen derin bir uykuya daldı. Üvey kız kardeşi bir şeylerin ters gittiğinden şüpheleniyordu. Kız uyurken sihirli yüzüğünü buldu ve kendine aldı. Uyandıktan sonra üvey kız kaybı fark etti. Yüzüğü geri vermek için yalvarmaya başladı ama üvey annesi ve kızı hiçbir şey duymak istemedi. Bir sepet kardelen alarak aceleyle kraliyet sarayına gittiler. Sarayda muhteşem bir şekilde dekore edilmiş bir yeni yıl ağacı vardı. Ancak yaklaşan kutlama kaprisli prensesi hiç memnun etmedi. Ve ancak üvey anne ve kızı ona bir sepet kardelen getirdiğinde, prenses öfkesini merhamete çevirdi. Üvey anne, çiçeklerin nereden geldiğini net bir şekilde cevaplayamadı ve üvey kızının onları topladığını itiraf etmek zorunda kaldı.
Prenses hemen kardelenle çayırlara gitmeye karar verdi. Yolda zavallı Masha'ya baktı, böylece ona çiçek topladığı yeri gösterecekti. Kız bunu göstereceğini söyledi ama sadece yüzük kendisine iade edilirse. Böyle bir küstahlıktan prenses sinirlendi ve yüzüğü attı. Ancak üvey kız büyü yapmayı başardı. Hemen kuvvetli bir rüzgar yükseldi, gök gürültüsü gürledi, yapraklar düştü ve kar yağmaya başladı. Önlerinde ihtiyar ocak belirdi. Herkesi bir dilek tutmaya davet etti. Prenses korkudan bir an önce sarayda olmayı diledi. Masha her şeyin zamanında yerine gelmesini diledi. Kışın kışın, yazın yazın. Üvey anne ve kızı o kadar donmuştu ki, bir köpeğin bile olsa herhangi bir kürkten yapılmış kürk mantolar istiyorlardı. Bunu söyleyen açgözlü kadınlar hemen köpeğe dönüştü. Prensesin saraya gideceği bir kızağa koşuyorlardı. Masha, kardeşlere yardımları için teşekkür etti. Üvey anneyi ve kızını tekrar insana çevireceklerine söz verdiler, ancak ancak itaatkar olduklarında. Aylar kıza hareketli atların koştuğu harika bir kızak verdi. Onları gören prenses saraya gitmek istedi. Prenses lütfen kelimesini hayatında ilk kez söylemişti. Ve Masha memnuniyetle kabul etti. Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar: su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, üç gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu, ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve külkedisi iki saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi.
Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler. Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu. Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi. Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi. Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı. Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu.
Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar.